Ve biz imanımızın müdafasını yaptık. Bir zamanlar hatırlarlar yine haşa arkadaşlarım, İstanbul'da üniversite kapısına buraya Muhammed'in pizleri giremez diye yazılmıştı. Birileri kafalarına eğip oradan giriyorlar. Oralardan kafalarına eğip girmeyenler ülkücüler. Yine arkadaşlarım hatırlarlar ki yine eskiler hatırlarlar. 1960'ların gazetelerine alın bakın. Oralarda 1950'lerin, 60'ların gazetelerine baktığınızda şu manşetler var. Üniversitelerde gerici alın diye. Dindar görünen, dindar bilinen öğrenciler üniversitelerden atılıyor. Diğer öğrenciler tarafından bunu devlet ve basına teşvik ediyor. İşte Türk ve İslam, emin olun ki üniversiteye Türk ve İslam, Türk İslam ülkücüleri sayesinde girmiştir. Ülkücüler buraya Muhammed'in pizleri giremez yazısını ya sildireceğiz ya burada can vereceğiz demişlerdir. Ve neticesinde İslam'ı ve Türk'ü üniversiteye ülkücüler sokmuşlardır. Eğer bugün hangi partiye mensup olursa olsun Müslüman aydınlar varsa emin olun ki bu Türk İslam ülkücülerin üniversiteye İslam'ı ve Türk'ü sokması.